Şimdi ayak tabanında yanma, karıncalanma, böyle uyuşma hissi gibi şikayetler bize e, gelir. Bunlar e, çok nadir değildir, çok sık değildir. Bir ortalaması vardır. Bunun tabii çok farklı sebepleri olabilir bu ayak tabanındaki yanmanın. Şimdi burada bir yerde eğer bir yanma veya bir uyuşma varsa öncelikle sinir sıkışmasını muhakkak düşünmek lazım. Şimdi el bilekteki sinir sıkışması gibi, karpal tünel gibi sık olmasa da ayak bilekte de tarsal tünel var. Yani orada da sıkışan bir sinir var. Çünkü orada da sonuçta sinirler aynı el bilekteki gibi bir bandın içerisinden geçmektedir. Bir bandın altından geçmektedir. Burada sıkışan sinirde genelde tibialis posterior denilen bir sinir vardır. Bu sinirdir. Şimdi tarsal tünelin bazen bu tibialis posterior dediğimiz büyük sinir sıkışabilir. Bazen de ayağın ön tarafında ve ayak bileği düzeyinde sinir sıkışması olabilir. Buradaki geçen sinir daha küçük bir sinirdir. Daha e, yüzeyel bir sinirdir. Buradaki de anterior tarsal tünel sendromu, yani ön taraftaki tarsal tünel, tünel sendromudur. Şimdi bunların ayrımı tabii ki muayeneyle ve E M G denilen özel inceleme yöntemleriyle yapılabilir. Hastanın şikayeti genelde uzun süre ayakta durduğu zaman veyahut da dar bir ayakkabı giydiği zaman meydana gelen gerilmelere bağlı ayak, bilek ve ayak tabanına doğru yayılan bir yanma, uyuşma şeklindedir. E, muayene sırasında da özel manevraları vardır ve manevraları yaptığımız zaman bu sinirin orada sıkışıp sıkışmadığını anlayabilmek mümkündür ama genelde kesin ve destekleyici tanı E M G denilen bir nörolojik inceleme yöntemindedir. Burada elektrik iletiminin zayıfladığını tespit edilirse bu sinirde orada bir sinir sıkışması olduğu söylenebilir. Şimdi bunların tedavisi nedir? Şimdi karpal tünelde biz genelde konservatif, yani ilaç tedavisini falan daha ön planda düşünürüz öncelikle ama ayak bileği sinir sıkışmaları genelde e, ilaç tedavisine veyahut da cerrahi dışı tedavi yöntemlerine çok iyi cevap vermez. Ama yine de muhakkak ki bir denemek gerekir. Biz öncelikle her zaman için antienflamatuar ilaç ve B vitaminini kullanırız. İşte dar ayakkabı kullanımından, uzun süre ayakta durmaktan kaçınma şeklinde önerilerimiz olur. Ama dediğim gibi buradaki e, sinirin cevabı genelde çok yavaştır bu, bu konservatif tedavilere. Onun için ayak bilekteki sinir sıkışmaları eğer tespit edilmişse büyük oranda cerrahiyle sonuçlanır. Şimdi bu bir e, bölümü ayak problemlerinin. Diğer bir tarafta ise e, plantar fasiit denilen, yani ayak tabanındaki o plantar fasya dediğimiz zarın uzun süreli gerilmelerinden de ayak tabanında yanmalar meydana gelebilir ki işte bunun daha ileri aşaması topuğa bağlanan bölgede bir kemik çıkıntı oluşturması ve topuk dikeni dediğimiz olaydır. Her ayak yanması topuk dikeniyle sonuçlanmayabilir ama Ayak tabanındaki yanma bu plantar fasyanın gerginleşmesine bağlı meydana gelmiş olabilir. Sonuçta plantar fasya dediğimiz yapı ayağın kavisi vardır. Bu ayak kavisinin ortasını destekleyen bir banttır. Uzun süre ayakta durmalarda ya da uygunsuz ayakkabı giyilince veyahut da işte aşırı kilodan üstüne binen yükün artmasından dolayı bu plantar fasya çok gerilebilir. Bu çok gerilme sonrasında da kronik olarak uzun dönemli ayak tabanında yanmalar ve ağrılar meydana gelebilir. Bir ayak tabanındaki yanmanın bir başka sebebi de metatarsalji dediğimiz tarak kemiklerinin altının çok fazla yüke maruz kalması. Bunda da yine ayağın yapısı son derece önemlidir. Bazı ayaklar vardır mesela kubbesi çok yüksektir, kavisi. Bunlar da yine ayak tabanının altında ağrılar, yanmalar meydana getirebilirler. Veyahut da işte uzun süreli topuklu ayakkabı giyme gibi buranın yük taşımasını artırıcı günlük aktiviteler veyahut da günlük yaşam tarzı alışkanlıkları da bu tip ayak ağrılarına neden olabilir.